Açık mı şimdi?
Ha, anlat abi.
İşte bunları ben eşime ısmarlama yaptım bu elbiseleri. Beğendi. 3 gün önceydi. Ama bugün yanlış bir tane çocuk elbisesini getirmişler. Kargoyu aradık. Adam diyor ki yani kapıya getirdiğin zaman açamıyorsun. Yani şimdi açamıyorsun derken şimdi bu nedir, neyin nesidir? En azından bu şirkete mesaj yazıyorum. Her şekilde görüyor ama cevap vermiyor. Yani ne mesaj atabiliyor ne şey gönderiyor. Bunların dolandırıcı olduğunu. Maddiyet önemli değil. Evet, şimdi arkadaşlar ben eşime iki takım elbise internet üzerine beğendim. Siparişini verdim. Sipariş verdikten sonra 3 gün içerisinde bugün geldi.
Evet.
Getirdi, kargo getirdi. Kargonun şeyi zaten de buradadır. Ondan sonra açtıktan sonra çıkan çocuk elbisesi. Bir tane. Aradık, aradık şekilde hiçbir şekilde cevap vermiyorlar. Ne mesaja cevap veriyor, ne WhatsApp üzerine bakılıyor ama cevap vermiyorlar. Ben de anladım ki bunların dolandırıcı olduğunu, insanları kandırdığını. O şekilde biz dolandırdığımız için başka bir vatandaşların dolandırılmaması için, mağdur olmamaları için. Ama bir de şu var, bu kargoda bunlardan bilmesi, haberi olması lazım. Çünkü aradım, diyor ki biz açamazsınız. Açamıyorsun ama insanlar dolandırılıyor. Aynı saniyede aradım. Biz karışamayız diyor. Yani insanlar mağdur oluyor.
Ne kadar peki para ödediniz?
240 lira falandı. Ha, yani parasından değil ama insanlar mağdur olmasın. Niye böyle yapıyorlar? Niye böyle yapıyorlar? O yüzden şimdi ben eşim de sevinmişti. O da üzüldü. Ben de üzüldüm. Yani 240 milyon için değer mi? Niye milletin duygularıyla, niye milletin şeylerle oynuyorlar yani? Anladın? Yani olay bu. Bu olayın araştırılmasına, cezalandırılmasına yetkililerden rica ediyorum.
Peki şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz. Evet. Yani başka insana mağdur olmaz.
Peki, teşekkür.
Gönderdim. Yani buna dolandırıcı yani bu artık millete dalga geçiyorlar.
İsimlendirmediniz ama. Bu gece diye.